Şimdi arkadaşlar kampımızın ikinci bölümündeyiz. Bakalım neler olacak.
Ocak.
Aa, çok uyumuşum.
Ben de. Hadi köşeyelim.
Hayır. Haydi şimdi kahvaltı yapalım. Ay temiz hava ne güzel gelmiş çiçeklerin kokusu.
Oh.
Oh, neyse hadi kahvaltıya başlayalım. Ön, ben hemen bir yumurta kırayım.
Nerede yumurta?
Salça da dökelim. Salçalı yumurta yapalım.
Tamam.
Evet. Oldu.
Şimdi yapacağız.
Gel. Önce bunu bahçeye götürelim.
Üç, beş, yedi, yedi.
Şimdi de
Şimdi de
zeytinimiz ve pe- peynirimizi alalım.
şiş.
İşte.
Ben hiçbir şey ellemeyeceğim. Ben hiçbir şey ellemeyeceğim.
Hmm, genellikle yani elleme. Evet. Olabilir aslında, bana yardım edebilirsin, evet. Şimdi sen o tarafa git. Ben, benim sana verdiklerini masaya koy, tamam mı?
Ma, nerede?
Hadi çık bakalım. Çık o tarafa. Oraya git, masanın yanına git masanın. Ay önce şuraları toplamayı unutmuşum. Neyse sen orada kal, ben burayı iki dakikada toplayayım. Sana yiyecekleri vereyim. Sen de oraya götür. Bunu şöyle koyayım. Neyse bunu burada kalabilir aslında. Güzel gözüküyor. Evet. Çikolata kahvaltının olmazsa olmazı. Al bakalım. Düşürme ama dikkat et. Başka ne eksik? Ekmek.
Bana ver. Bana ver.
Oh, mis gibi de kokuyor fırında da pi- pişti ekmeklerimiz ne güzel.
Hadi bana.
Şöyle koyayım.
Bana ver.
Dur bir dakika.
Tamam mı?
Ah. Ay dur dur. Şundan da yarısını koyayım.
İkimize de. Ver, ver, ver.
Bir dakika.
Tamam.
Masaya koy onu. Ee, bence e, ha tamamdır. Meyve suyu.
Ve şurada
Neyse bunu bence oraya götüreyim, orada götürürüz. Götüreyim bari.
Ben bundayım böyle. Bu benim.
Hayır.
Ne?
Önce kahvaltı yapacağız.
Ama ben anlamıyorum.
Ha, dur o zaman şu tarafa çekebiliriz. Sana doğru mesela. Ben uzanabilirim.
Eh. Ve ben şurada kaç.
Azıcık peynir de yiyeceğim ben.
Ben de.
Bir şey olmaz. Geri koyabilirsin.
Ben
Zeytini de açayım. Hemen meyve sularımızı da koyayım.
bana da kar.
Bu sefer düşürme ama yoksa yerler pislenir. Deme.
Tamam anne. Kahvaltı yapalım.
Mis gibi sofra.
Anne.
Azıcık çikolata da sürelim.
Bana da şu.
Sana da süreceğim.
Ekmeğim bu da. Hmm. Çok lezzetli.
Hadi yiyelim. Ay yumurta da bitti.
Ee, hadi onu kaldıralım.
Yok önce yiyelim de ondan sonra kaldırırız. Anne dur dur.
Bir yaşta ben yiyeceğim.
Anne dur dur. Bitir.
Üstün bana biraz kar güvenli kıyım.
Hadi iç.
Önce ben yiyelim de.
Tamam peynir de ye.
Bakın da. Hmm.
Kahvaltımız burada kalabilir.
Tamam.
Hadi meyve suyunu iç. Üstümüzü değiştirelim ve top oynayalım. Alper'inkini senin giydirmen gerekiyor.
Hadi ama.
Geliyorum.
Daha üstünü giyineceksin.
Ama yarın diyeceğim de geleceğim.
Tamam.
Şimdi geliyorum.
Oh, giyindik. Arka bahçede çadırımızın arkasında topumuzu oynayabiliriz artık.
Hadi. Hadi.
Ay, ben ayakkabılarımı da giyeceğim. Üşüdüm biraz.
Tamam. Ben de bunları yükselteyim böyle. Çok çok.
Hadi azıcık oyun oynayalım.
Hadi bana pas.
Bunları şöyle kenara koyalım.
Hadi bana pas ver.
Huu. Oh, çadıra kaçtı. Alabiliyor musun?
Evet.
Tamam, hadi at bana.
Başla.
Hop. Ya bir yakalayamıyorsun ya. Yavaş at. Ay. Ay. Ee, iyi ki de tatile gelmişiz yani. Ay inşallah bu virüsler geçer de kurtuluruz. Gerçek bir tatile gitme şansımız olur.
Beşte.
Değil mi?
Hayır.
Ay, hadi içeri girelim.
Totumu. Ben tatlı.
Birazcık da kitap okuyalım.
Hadi bir.
Hadi gel kitap okuyalım. Kitap alır mısın?
Evet de.
Orada. Karşıda.
Hayır.
Hayır, atmıyorum. Evet, bunları şuraya koyarız. Sonra yaparız. Şimdi sana bunu okuyayım mı?
Aku.
Tamam. Birinci sayfasını açıyorum. Heh, burasıymış zaten. Fakir bir do- fakir bir oduncu ormanda derin bir uçurumun kenarında ağaç kesiyordu. Yorulmuş ve baltası baltayı tutmakta zorlanıyordu. Ve ve baltayı tutmakta zorlanıyordu. Son, sonunda balta elinden kayıp uçurumdan aşağı düştü. Baltası onun yaşaması sürdü, sürdürmek için kazanç sağlayabileceği tek elit, aletti. Yeni bir balta alabilecek parası da yoktu.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.